Arkadaşlar herkese Eskişehir'den merhabalar. Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Vallahi öncelikle çok heyecanlıyım. Abi çok teşekkür ediyorum öncelikle. Araç sahibimiz arkada, kendisi e, yardımcı ol-, oldu oluyor. Şimdi arkamda Türkiye'de içeriği daha önce çekilmemiş bir araba var. Opel Meriva O P C. Arkadaşlar Meriva ne?
Üç tane var.
Tam hayır, içeriği çekilmemiş.
A few moments later.
İçeriği çekilmemiş bir araba. Yani Meriva O P C içeriği Türkçe bulamadım. Yurt dışında da Türkçe bulamadım. Tekim yani. Tekiz yani şu anda burada. Onu söyleyeyim. Hatta, e, üç tane sağlam araç var Türkiye'de. Çok az sayıda gelmiş zaten. Ben bir de forumlarda gördüm. Fuar için bir tane iki bin altıda mı ne getirilmiş mavi. Bu araba herhalde direkt kendisini bulmuşuz. O da güzel olmuş. Şimdi bu araba fuar için gelmiş olan bir araba. Bu arabayı ilk önce inceleyeceğiz. Ondan sonra normal bir Meriva olmadığı için de birazcık gazlayacağız. Vakit müsaitliği, yol müsaitliği oldukça gazlamaya çalışacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber Meriva O P C'ye bakmaya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Meriva yani O P C versiyonunu inceliyoruz, test edeceğiz ama Meriva'nın standart bir tarihçesinden bahsedeyim. Meriva ilk önce iki bin iki iki bin üçlü yıllarda çıkıyor. Bu arada bu versiyon, bu araç birinci nesil makyajlı versiyon, iki bin altı yılı itibariyle çıkan versiyon. O yüzden farlarımız farklı. Far yıkamamız geliyor. Yani, e, Cosmo paketlerde de farlar böyle. E, far yıkama geliyor diye biliyorum. Onu söylemiş olayım. Araba O P C mavisi. Tam net adını da testte de anarız ve aracın şimdi videonun altına da bant olarak geçerim. Şimdi birazcık böyle farklı bir içerik yapacağım. Çünkü araç Eskişehir'de ve araç sahibimiz de değerli bir abimiz Eskişehir'e davet etti bizi. Değerli bir arkadaşla birlikte geldik. Ee, beraber yolculuk ettik. Şimdi Meriva aracımız iki bin altı model. Onu söyleyeyim. Şimdi detaylara, e, geçelim. Araç iki bin altı model. Şimdi normalde geniş açı çekiyordum ama hem ortam müsaitliği olduğu için böyle çekmek daha güzel, hem de görüntü kalitesi daha güzel oluyor böyle. Ortamda müsaitken, açılar da güzelken böyle çekeyim istiyorum. Arabayı her açısıyla göstereceğim. Bu araba M P V. Normalde Ford Fusion, Fusion, işte Golf Plus gibi otomobillerle rakip. Onu söyleyeyim.
Touran'a da böyle hafiften kaymıyor da değil gibi, hani öyle diyeyim. Öyle bir otomobil. Bu arada anahtarını göstereyim. Anahtarı klasik Opel anahtarı. Bu arada araç sahibimiz de bir kaplama takmış. Tatlı olmuş. Tam böyle mavi, O P C'nin mavisine yakın olmasa da böyle maviye mavi güzel gitmiş. Bu arada araba iki bin altı model, daha demin de dediğim gibi fuar için gelen bir otomobil. Daha sonrasında Türkiye'de piyasaya çıkmış. Yani piyasaya çıkmış derken trafiğe çıkmış. Daha sonra T R plakalı olarak karşımıza gelen bir otomobil. Far yıkamaları var. Onun haricinde O P C body kit zaten araçta geliyor. En önemli özellikleri arabanın frenleri. Frenler, ön frenler Insignia'dan daha büyük fren diskleri. Kaliper kapakları orijinal mavi. Onu da söyleyeyim. Jantlarımız orijinal jantlar on yedi inç ebatında. Jantlarımız gayet tatlı ve güzel, hoş. Bu O P C mavisi çok tatlı. Ben bu arada bir O P, Meriva O P C postu paylaşmıştım. Orada ım, gayet güzel bir etkileşim almıştık. Onun için de teşekkür etmek istiyorum herkese. Bu arada arabanın hani aksesuarlı, bol aksesuarlı ım, O P C'den bir eser kalmamış bir araba değil. Her şey orijinal, sadece rüzgarlıklar sonradan takma. O da bizim işte şuraya yapıştırma falan iz kalacak, cıvatalanacak türde değil. Orijinal, şu karbon detaylar falan orijinal. Araba dıştan gayet böyle tatlı gözüken bir otomobil. Şaka makinesi diyebilirim kendisi için. Şöyle bir de bayağı heyecanlıyım. Böyle Opel bayağıdır çekmiyordum. Opel çekemiyorum. Araba bulamıyorum. <laughs> Ama böyle de bir şaka makinesi bulmuşken de affetmem. O P C, Marşpiyel, işte body kit vesaire bunlar zaten araç üzerinde var. Jantlar O P C, Meriva O P C orijinal jantlar. Bu arada bu arabanın kısaca motor hacminden de bahsetmem gerekirse motor bir altı yüz seksen beygir. Hmm, şunu da söyleyeyim. Bu bir altı yüz seksen beygirlik motor size tanıdık gelecek. Evet, Opel Insignia'da kullanılan bir altı turbo, yani bir altı T yüz seksen beygir olarak geçen motor. Teknik verilerine hmm, araç sahibimizle birlikte de işte araç içerisinde de gireceğiz. Onu söylemiş olayım. Egzoz ucu kısmı daha sonradan yapılmış özel bir şekilde. Spoilerımız var ufak tatlı. Zaten alt body kit difüzör, o da set içerisinde gelen bir olay. Yani O P C dediğimiz olayın içerisinde gelen bir durum. Araba makyajlı kasa dedim. Bir tek makyajlı kasada bu kadar güçlü bir motor geliyor. yüz seksen beygir. Onun haricindeki kasalarda bir yüz yirmi geliyor galiba en güçlü. Bir de yüz kırk beygir geliyor. Yanlışım yoksa iki bin on yedi yılında da üretimi kaldırılıyor Meriva'nın. Satılamadığı için M P V furyasının artık S U V fur-, furyasına, crossover furyasına döndüğü için maalesef. Meriva'nın makyajlı versiyonlarında böyle stoplarımız var ama bence standart Meriva'ya göre daha farklı görünüyor. Ve araba agresif böyle görünüyor, yani agresifliği belli. Arabanın, onu söylemiş olayım. Bu arada uçak geçiyor arkada. Arabanın orijinalinde park sensörlerimiz var. Onu da söylemiş olayım.
Araba gayet canavar bir araba. Şaka makinesi. Hmm, rengi gayet güzel. Zaten renk orijinal renk. Sonradan boyanma bir renk değil. Yani renk dönüşümü ya da bu araba orijinal Meriva daha sonradan O P C'ye dönüştürülmüş bir araba değil. Bunları tekrar tekrar söylüyorum ki akılda soru işaretleri kalmasın. Aracın şimdi de iç kısmına geçelim. İç kısmı beni acayip derecede heyecanlandırıyor. Kameramı ayarlayayım ve aracın iç kısmına geçelim. İç kısmını biraz daha geniş açıyla anlatmam gerekecek. Her tarafını, sağını solunu güzelce gösterebilmem için mecbur kaldım. Öyle diyelim. Araba bence dıştan fena ya. Jantlar, body kit, far yıkama farlar. Bu arada O P C'de panjurumuz bu şekilde geliyor. Ve şunu zaten tahmin edebiliyordum da net bir şekilde de duymuş oldum. Arabanın kaput genel anlamda Meriva'lar için diyorum, bu kasalar için iki bin on yılına kadar ge-, üretiliyor bu arada. iki bin üç iki bin on arası bu kasalar üretiliyor. iki bin altıda makyaj operasyonu geçiriyor. Hmm, şunu öğrendim net olarak, kaput yatık olduğu için de taşı vesaire, çakıl, taş, mıcır ne varsa direkt kaputa alıyor. Kaput kendini feda <laughs> etmiş oluyor diyebilirim. Şimdi gelin aracın iç kısmına geçelim. Ondan sonra en keyifli kısmı, benim de çok merak ettiğim kısmı, gazlama kısmı. Orada tam bir şaka makinesi araba. Onu söyleyeyim. Gelin hep beraber içine, ondan sonra da gazlamaya doğru geçelim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Of. Gençlik arkadaşlar, şimdi öncelikle O P C kapı eşiklerimiz var. Araba O P C olduğu için böyle mavi detaylarımız. Zaten O P C'nin meşhur rengi mavi. Onu da söylemiş olayım. Pedal setimiz tabii ki O P C'ye özel. Spor pedallar geliyor. Şurada solumuz, sol ayağımızı koyduğumuz yer debriyaj haricinde. Orada direkt O P C işlemesi var. Üstüne halı kaplamanın üzerine direkt çakmışlar. O da güzel. Bu arada aydınlatmalarını göstermedim. Onu da unuttuk. Normalde güzel detay. Makyajlı kasa dedik. Şu şekilde görünüyor mu? Sinyalleri görünüyor bir tek. Amerikan sinyal var sanki arabada. Bu arada ben Opel'in bu yıllardaki otomobillerini bir ayrı seviyorum ya. Mesela bir Astra G kasa içeriğimiz olacak. Dur bakayım, önü açıldı mı ya? Astra G kasa içeriğimiz olacak gazetede. Bu da heyecanlı. Xenon far var arabada. O yüzden bir farklı gözüktü bana.
Xenon far bir de güneşte gözükmedi. Ondan farklı geldi. Tabii ki far sensörü, yağmur sensörü gibi sensörlere hacet yok, yer yok. Oo, bu arada ilk izlenimim koltuklar için şahane. Zaten arkada daha demin yolculuk ederek geldik. Arka taraf acayip güzel. Konforlu. Normal Meriva'ya da binmiştim. Bu normal Meriva da konforlu. Ama bunun kadar değil bence. Normal Meriva'da da aslında kokpit bu şekilde geliyor. Şu karbon detaylar farklı. Abimiz daha sonrasında bir multimedya ekranı taktırmış. Bence yakışmış, güzel, tatmin edici. Otomatik kararan iç dikiz aynamız var. Tavanımız alkantara tavan. O da gayet güzel. Koltuklar bu arada Recaro. Direkt Recaro marka. Yarı deri ve koltuklar şahane. Bu arada yeni işte O P C'lerde ya da daha farklı Opel modellerinde yüksek paralara satılan daha yeni modellerde gördüğümüz vites kolu geliyor O P C'de. Dijital bir klimamız geliyor. Onun haricinde O P C direksiyonumuz geliyor. Bu arada direksiyonu ben çevireyim. Onu bir unuttum. Direksiyonunu çevireceğim. Demeyeyim. Şöyle çevireyim. Direksiyonumuzda O P C işlemesi var. Onun haricinde böyle bir kaplama var ama kaplama orijinal değil. Abimiz daha sonrasında yaptırmış ama şu kaslı yapısı falan O P C'ye özel. Astra G kasanın direksiyonu. Şuradan göstergeyi göstereyim. Gösterge bu şekilde. Kaç bin araba? Tam şey yaptık ya. Neydi? Obesis, Ob-, Obsession, Obsession, Optimer mıydı?
Lan lan karşı kırmızının koşu. K-
A few moments later.
Bir şeydi ya. Onun altına onu yazacağım şimdi. Heyecanlıyım, o yüzden aklıma gelmedi. Ee, tam o denk geldi. yüz doksan altı, yüz doksan altı. Opel Performance Center olarak geçiyor O P C'nin açılımı. O P C detayları zaten mavi olarak geldiği için o yüzden mavi detaylı spor bir gösterge karşımıza çıkıyor. Onun haricinde ise kokpit bu şekilde. Yanlarda da karbon detaylar var. Deri plastik üzerine kaplama deri detaylar var. Dört cam otomatik. Oturma açısı falan gayet güzel. Yol bilgisayarı burada. Yol bilgisayarı da net okunuyor şu anda. Tabii güneş gözümüzü aldığı için görünmüyor. Buradan ayarlamanızı falan yapabiliyorsunuz ve gayet güzel. Vites kolu güzel. Araba rahat. Vallahi araba çok rahat. Şunu söyleyeyim. Ben şu anda acayip heyecanlandım. Gelin hep beraber Meriva O P C ile birlikte bir test sürüşüne çıkalım. Vallahi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben o Astra G kasayı kullandığımdan beri bir Opel düşüncem, bir niyetim var. Ama, e, tabii ki benim ilk aşkım, ilk favorim Accord.
Onu söyleyeyim. Accord'dan sonra bir Meriva ya da daha farklı Opel'ler, böyle bir proje mroje belki bir şey yapabiliriz. Onu söyleyeyim. Gelin hep beraber Meriva O P C ile bir gazlayalım. Yolun müsaade ettiği kadar bir deneyelim, basalım. Ne yapacağız ya da ne yapabilirsek yapalım işte. Aracı tanıtalım sizlere test amaçlı. Gelin hep beraber videoya devam edelim. Vallahi ben
Sıfır yüz yapmak istersen yapabilirsin.
vallahi süper olur abi ya. Ee, şimdi performanslı bir manuel vites ilk defa kullanıyorum. Yani şimdi direkt alıp da başlamadım. Yaklaşık abi yarım saattir sürüyor muyuz biz arabayı?
Yaklaşık.
Yaklaşık yarım saattir sürüyoruz. Ve benim çok hoşuma gitti. Ben bayıldım. Bu arada Meriva'da O P C'de ilk kez kullanıyorum. Yani ben bayıldım. Yani Opel'in O P C serisine zaten ilgim vardı o modellere. Zaten e, araç sahibi abimizle aslında biz şu şekilde tanıştık. Zaten arkadaşım vasıtasıyla tanışmış bulunduk da bu arada benim aklımdaki araba da arkada. <laughs> Ama egzekütif olacak abi bunun. Arkadaşım söyledi. O da zaten fanatik koyu bir Merivacı. O söyledi böyle böyle bir araba var Eskişehir'de, ben de Bilecik'teyim, gidelim mi diye. Dedim olur. Daha sonra ben Meriva O P C postu paylaşmıştım. Abimiz de görmüş. Ee, oradan bir işte arabamı bana daha çok sevdirdin, teşekkür ederim falan yazınca ben de çok mutlu oldum. Çünkü T R'de sayılı araçlar bunlar ve böyle kıymetli bir aracın böyle kıymetli sahibini ben arabaya tekrardan yani daha çok sevdirebilmişsem ne mutlu bana dedim öncelikle. Abi teşekkür ediyorum. Bugün öyle bir düşünceni yazmışsın. Çok mutlu oldum açıkçası. Gidiyor gönlümün efendisi. Ama iki dört olacak. <laughs> Şimdi abi araba bir altı yüz seksen beygir turbolu.
Evet.
Ee, bu şeylerdeki motorun aynısı yanlış mı yoksa Insignia'lardaki.
Aynı aynı aynı. Z on altı L E D
Z on altı L E D motor kodlu. Onlarda da
Corsa O P C. İşte Astra'nın var.
hı hı.
Astra'nın O P C değil mi? Normal bir altı turboları.
Evet.
Ee, işte Insignia bir altı turbolar. Aynı motor var.
Hepsinde olan motor aslında Z on altı L E D motor kodlu motor. altı ileri manuel şanzıman, e, eşlik ediyor burada bu arada.
Şunu <laughs> ayağını kes.
Keseyim.
Allah razı olsun.
Öncelikle araba yerden yüksek bir otomobil olduğu için gayet rahat. Onu söyleyeyim. Yani normal versiyonunu da kullansaydım muhtemelen rahat derdim.
Hafif su hissi veriyor bence.
Hafif bir su hissi veriyor abi. Düz mü? Soldan mı dönelim? üçe takayım o zaman. Ama kameramız var. Allah Allah.
Kamera var.
yüz burada şimdi.
yüz mü?
doksan yüz.
Ha tamam abi, o zaman sıkıntımız yok. Araba gayet iyi ve performanslı. Bu arada yazılım mazılım ekstra bir turbo falan yok. Araba zaten orijinal turbolu abi değil mi?
Yok.
Motor.
Ha, orijinal turbo stok yani.
Araba stok. Bir ekstra söylemiştin abi, bir iki ekstra.
Ekstra olarak işte kutu içi performans hava filtresi var K M.
Onlar
Bir de egzoz var işte.
hı hı.
Başka bir şey yok.
Hmm. Aslında araba o <laughs> fuardaki halinin aynısı. Bir farkı yok.
Egzozu da mecbur kaldık, yaptırdık yani. Orijinalini bulamadık.
Hmm. Sağlık olsun abi. O da ufaktan böyle tatlı bir his veriyor bence. Daha demin patlattık. Instagram'a Reels patlatırız onu da. Gayet güzel abi ama süspansiyonlar daha farklı. Normal Meriva'da da yolculuk ettim.
Biraz daha sert yani.
Sert spor yaylar var. Onun haricinde yani neler diyebilirim abi. Araba gayet güzel yani. T R'de şu ana tek bir içerik <laughs> olacağız ve yani araba bomba. Bomba bir araba. Abi satarsan lütfen haberim olsun.
<laughs> Seni de listeye alalım.
Vallahi al abi beni.
<laughs>
Hatta kaç kişi varsa abi sil.
Tamam. Sadece satacağım zaman sadece listedekileri arayacağım zaten.
Ben, ben olayım. Oo süper abi.
<laughs>
İlk arkadaşım o, onunla da Meriva var. Tokat'a geldiğimizde çekeceğiz.
Tabii ki inşallah.
İnşallah. Çok istiyorum çünkü ben de Sivaslıyım. Şimdi normal Meriva aynı ebatlar, aynı genişlik, hiçbir farkı yok. Kasa olarak, genişlik olarak baktığımızda ama bir yükseklik, alçaklık farkı illaki var. Onun tam net bilgisini bilmiyorum, samimi söyleyeyim. Bakmadım. O heyecandan bakamadım. Ama gayet güzel bir araba. Hmm, yani abi Meriva O P C şimdi mavi olarak T R'de sağlam yürüyen tek araba. Stok. Abi neler demek istersin? Senin yorumun benim için çok değerli.
Ya benim hani T R'de tek falan öyle bir derdim olmadı da bunlar özel arabalar. Yani mesela Volkswagen'in G T i'ları, işte Peugeot'un G T'leri, işte Opel'in O P'leri falan özel olduğu için dolayısıyla özel bir muamele hak ediyorlar yani.
Evet.
T R'de tek olmasının çok bir şey yok zaten. T R'de tek değil. Mavi olarak tek renk.
Ya mavi olarak tek.
Ama işte iki tane, diğeri de benim arkadaşım da zaten. Onda da siyah var.
Hı hı.
Onunki de çok düzgün. Yani özel araba olduğu için, özel seri olduğu için özel bir muamele hak ediyor yani.
Evet. E, tabii ki abi.
Özel bir ilgiyi hak ediyor.
Kesinlikle.
Yani gayet hani hızlı performans seven aile babalarının tercihi diyeceğim bir araba ki abi sen de bir aile babasısın, çocuğu
Çocuğu okula çok hızlı bırakıyorum yani. <laughs>
<laughs> tam zamanında yetişiyor.
Tam zamanında.
Tamam tamam.
Süper araba abi ya, süper yani.
Yani öyle.
Soldan mı dönüş var?
Sağdan geçelim.
Sağdan. Üst geçit var o zaman.
Yani üst geçidin altından geçeceğiz.
Hmm, tamam.
Ve Eskişehir'de böyle üst geçitlerin altında göbekler var.
Ha, evet, şeyde de öyle. Kocaeli tarafında da öyle. İstanbul'da da öyle bazı yerlerde.
Ha.
Şimdi de abi müsaitlik olursa sıfır yüz.
Bu ne yapıyor lan?
Ho, oy.
Ama onu kenarından geçebilirsin şu şeritten.
Ha.
Sıfırıcı istersen şurada da deneyebilirsin ama yol biraz şey gibi.
Yol cacık. Müsait olan bir yolda yapalım abi ya. Bu sefer araba ben üzülürüm.
Tamam.
<laughs> Şimdi zaten yüksek diyemedim. Zaten yüksek devirlere çıkarken ne abi?
Teker, tekerler de ısınmıştır. <laughs> Tekerler de ısınmıştır diyorum.
Ha doğru. Evet.
Tam ayarı yani.
Vallahi yüksek
Ya
Serbest.
sıfır yüz
onu durup yapacağız abi ya.
benim ölçtüğüm şey yedi nokta iki.
Vallahi
Şeyde sekiz nokta altı gösteriyor.
Benim ölçtüğüm yedi.
sekiz nokta altı gösteriyor. <laughs>
Aynen.
Benim yedi iki.
Hatta kat, kat, katalogda bile gösteriyor.
Ama ben şöyle şöyle bir şey vardı. Böyle hafif yürüyordum yani. Sıfırdan kalkmadım. Böyle beş beş yüz diyeyim ben sana.
Ha.
Hafif yürüsen bile abi şey o kadar fark etmez. Yani sekiz nokta altı ile yedinin arasında gerçekten büyük fark var.
Çok iyi bir
Yani bir iki salise oynar. Veya ne bileyim maksimum dört beş salise oynar. Çok oynamaz.
Telefonumda var yani. <laughs>
çok iyi bir değer abi yedi nokta iki, yani fabrika değeri sekiz altı, sekiz buçuk, sekiz altı civarı olan bir araba.
Değil mi? sekiz altıdan kısa ya. Hani YouTube'da bana böyle sekiz altı uzunmuş gibi geliyor yani.
Hı hı.
sekiz altı abi on saniyenin altında.
<laughs>
Yani tabii biraz uzun da.
Ama şey de önemli abi. Şu bilek hareketleri falan
E tabii.
E tabi.
var ya yani. Debriyaj o.
Şimdi onu deneyeceğiz ama muhtemelen benimki daha uzun.
Bilmiyorum bak. Mesela fabrika sekiz altıdır ya. Ya ben on kere denersem anca sekiz altıyı anca tutturabilirim yani. Çünkü abi debriyaja basış hızın, çekiş hızın, ara de, tam oradaki deviri falan çok etkili iş.
Onlar hep etkiliyor.
Tabii. Böyle egzozda patlıyor böyle güzel. Normalde abi böyle modifiye, yani bu zaten modifiye değil de normal bir arabaya egzoz takınca sevmiyorum.
Dokunuş.
Ben gidip de atıyorum piyasada olan bir arabaya arkada diye söylüyorum. Yoksa bir iğnelemem yok. Corolla'ya egzoz takıyorlar. Abi sevmiyorum ama bu araba zaten özel bir araba. Egzozu olan bir araba üzerinde.
Götüren bir araba sonuçta.
Bu yani bu kaldırıyor.
Yükü götürüyor araba.
Bunda da yakışıyor yani. Şimdi sesi duyun diye beş atmıyorum arkadaşlar. altıyı hiç atmadım. <laughs>
Altı da çok rahat gider ama abi uzun yolda. Değil mi abi?
Bence de.
Bol gibi. Çok severim altıda. Yani beşte gitmeyi doksanda aşırı severim.
Çok rahat. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kadran selamlama var. Fabrika çıkışlı. Onu da araya derken eklemiş olurum muhtemelen. Yokuş performansını görüyoruz. Klimamız kapalı. üç kişiyiz. Yükümüz yok fazla.
Gayet iyi yani. Kaçta? dörtte hatta araba yani. dört bin devir çeviriyor şu anda. Ve bağırıyor abi, bağırttığım için kusura bakma. <laughs> Şimdi değil mi? İstanbul'dan bir arkadaş geldi, bağırttırdı bağırttırdı gitti.
<laughs> Yani
<laughs> Boğmayalım arabayı. Şimdi müsait bir yerde abi sıfır yüz yapacağız, ondan sonra bitecek.
burası bence müsait çünkü ileride çevirme var.
He tamam.
Çevirme.
Kanka konuşma sakın. <laughs> Tamam mı?
Tamam. Ha dik çekiyorsun değil mi?
Yakın bir çekim alacağız.
Biraz şey al. Toprağa getirme tekeri.
Hı, şöyle. Otobüs geliyor ama abi.
Ne olur geçemez, sıkıntı olmaz.
Şöyle yapalım da. Gerçi dörtlümüzü de yaktık. Bir şey yapıyor. Yırtıyor araba. Kaç oldu abi?
yüz yirmi.
yüz yirmi. Üçüncü viteste yedi bin. Bence iyidir. <laughs> Abi kaç saniye tuttu?
yirmi.
yirmi saniye.
<laughs>
Sakın paylaşma bak, bize küfür ederler.
Valla derler bir iş dizel var onda ha.
Yani sekiz tane çık çıkıyorum derler.
O da ana olsun. Yok abi, yokuş diye hafif bir saniye kaybımız oldu. Bir de sardı araba.
Abi aslında bunu e, kandırıp sürmek lazım. Öyle derler yani.
Evet.
Nasıl derler?
Ufaktan başlayacak, dörtte, beşte, altıda. Hatta beşte basıp altıda rahatlayacaksın yani. Böyle bir araba bence.
Araba gayet iyi ya. Biraz yokuş aşağı boşta gidelim.
Tak altıya bakayım.
altı ya.
He. Ha şöyle.
Araba gayet rahat. Sizin arabada da altı var değil mi?
Bizde yok. Bizde beş, beş vites.
Ha yok. Tamam. altı e, şey bir altı atmosferik twin port motor.
Evet, siyah şey, siyah motor, siyah kapak motor var.
Siyah kapak motor twin port, yeni nesil yani o zamanlara göre.
Geldiğin zaman mutlaka gel.
Evet geleceğim. Sivas'a geleyim, arabayla geleceğim.
Hiç sıkıntı yok. Her zaman beklerim.
Eyvallah. Sen İstanbul'a geldiğin zaman beklerim.
İnşallah.
Abi.
Şey zaten ben haftaya gidiyorum memlekete. Hani bu aralar geleceksen ben müsaitim, araba bende sürekli yani.
Hı hı. Olur. O, süper. Haberleşiriz. Abi e, ufaktan kapanış yapalım. Senin de vaktini almış olduk. Sen şimdi basa basa işe gideceksin. E, var mı abi eklemek isteyeceğim bir şey?
Yani başarılarının devamını dilerim.
Abi çok teşekkür ederim.
İnşallah güzel yerlerde güzel işler yaparsın.
İnşallah abi. E, ben çok teşekkür ederim abi. İstanbul'a geldiğin zaman, yolun düştüğü zaman abi mutlaka
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın. İstanbul'a geliyoruz ya yazdan özellikle sık sık.
Mutlaka beklerim abi. Arkadaşlar bugün Meriva O P C bir test konuğumuz vardı. Yani T R'de bu renkte tek. Abi bu kondisyon en iyi olan araba hangisi? Yani siyahlardan biri mi bu mu?
Arkadaşımınki bundan iyidir yani. O kilometresi de düşük.
He. Anladım.
Ama kondisyonu bundan da iyidir çünkü onda yazılım da var.
Norm Hmm.
Ee, onu bir daha temiz yani.
Anladım. Normalde o araba da gelecekti ama bir iş çıktı. Sağlık olsun.
Çalışıyor ya, o izin alamadı herhalde.
Hmm. Sağlık olsun abi. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın. Instagram'da test içeriği gelecek. Yazılı, fotoğraflı. Onun haricinde gazeteye yazı içeriği gelecek. YouTube'a zaten video çekiyoruz şu anda. Onun haricinde de Instagram'a Reels gelecek. Patlatma böyle terapi modunda da story paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.